Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere süt ve karamelin muhteşem lezzeti şu fincan tatlı yapımını paylaşıyorum. Bir de şunun kıvamına lütfen bir bakar mısınız? Yapmamak mümkün değil diyorum ben. Evet, sizleri bu güzel lezzetle baş başa bırakıyorum. Ocağımın altını açtım. Uygun bir kap içerisine bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerimizi alıp karamelize olmaya bırakalım. Bardak ölçüm 200 mililitreliktir. Şeker karamelize olurken ben de yarım litre sütü ocağa alıp kaynatmaya bırakıyorum. Artık şeker erimeye başladı. Yavaş yavaş karıştıralım ki şekerimizi yakmayalım. Kaynayan sütümüzü yavaş yavaş ilave ederek şekerin üzerine alıyorum. Ocağımın altını hemen kapattım. Ocağımın altını tekrar açtım. İçinde şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. 4 orta boy yumurtayı çırpıcı yardımıyla çırpalım. Sıcak sütün içine 1 çay kaşığı vanilyayı alıp karıştıralım. Ve daha sonra yavaş yavaş yumurtaları hem karıştırıp hem de ilave edelim. Karıştırmayı bu arada hiç kesinlikle bırakmıyoruz. Karışımı süzgeçten geçirelim. Karışımı ben bu fincanlarıma, bardaklarıma pay ediyorum. Sizler dilerseniz kup da kullanabilirsiniz veya daha farklı bardaklar da kullanabilirsiniz. Şimdilik şöyle bir azar azar ilave edeyim. Duruma göre üzerlerini doldurabilirim artarsa. Bu gerçekten hem çok güzel oluyor hem de yapımı gayet kolay. Evde sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenir ve denersiniz. Tarifimi eğer denerseniz beğenip beğenmediğiniz yorumlar kısmında bana bildirirseniz memnun olurum. Üzerlerine streç filmle kapatıyorum. Fincanları tencereye aldım ve şimdi bardakların fincanların yarısına gelecek şekilde sıcak suyla dolduruyorum. Ve kapağını kapatıp 15 dakika orta harlı ateşte kaynatıyorum. Fincanları tencereden çıkartalım. Streç filmlerin üzerinden açıp soğumaya bırakalım.
Üzerlerini şöyle dövülmüş fındık ile süslüyorum. Sizler Antep fıstığı, yer fıstığı, ceviz ya da farklı şeylerle süsleyip o şekilde tüketebilirsiniz. Hemen şöyle kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu bugünkü bu tatlımız. Umarım beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.